Türk evimiz, milletimiz, tüm insanlık için hayırlara vesile olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in Genel Kurul toplantısına katılmak için gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk Evi'nin açılışını yaptı.
Burası Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilciliğimize ve New York Başkonsolosluğumuza ev sahipliği yapacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti New York temsilciliği de Türk evinde faaliyet gösterecek. Birleşmiş Milletler binasının tam karşısında bu denli önemli bir eseri hayata geçirmemiz ayrı bir anlam taşıyor.
Erdoğan, Türk Evi'nde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la da bir görüşme yaptı.
Türkiye, Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerinden biri olarak uluslararası barışın ve güvenliğin tesisi için gösterilen çabalara aktif katkı sağlıyor.
Erdoğan, Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı'yla Ensar Vakfı tarafından ortaklaşa kurulan Türken Vakfı heyetini de kabul etti.
Uluslararası misyonlarda işte ve barışa olan inancımızın da bir sembolüdür.
Erdoğan kabulde gençliği tehdit eden terör örgütlerine dikkat çekti.
İster DAEŞ, ister PKK, ister FETÖ olsun, bizim terör örgütlerine kaptıracak tek bir gencimiz, tek bir evladımız yoktur. Bilerek ya da bilmeyerek bu yapıların ağına düşen, ulaşamadığımız, elinden tutamadığımız her bir gencimizin sızısını yüreğimizde hissediyoruz. Bunun için onlar bir çalışıyorsa biz beş çalışacağız. Onlar bir faaliyet yapıyorsa biz 10 faaliyet yapacağız. Karşımızdakiler bir gence ulaşıyorsa biz yüzlercesine, binlercesine ulaşmaya gayret göstereceğiz. Ama bu hainlerin, bu mankurt sürüsünün gençlerimizin aklını ve kalbini zehirlemesine fırsat vermeyeceğiz.
New York'ta Türk-Amerikan İş Konseyi tarafından düzenlenen 11.
Her kesimden gençlerimize sahip çıkma konusunda Türken Vakfı'na gönül veren bu çatı
Türkiye Yatırım Konferansı'na da katılan Erdoğan, iki ülke arasındaki ticari ilişkilere değindi.
Nitekim Türkiye ile Amerika arasındaki ikili ticaret hacmi salgın şartlarına rağmen geçen sene 21 milyar dolara yükselmiştir. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülkeler arasında 3. sırada yer almaktadır. İkili ticaret hacmimizin yıl sonunda 25 milyar dolara ulaşmasını bekliyoruz. Siz iş insanlarımızla birlikte salgın sonrası dönemi doğru şekilde değerlendirmemiz halinde 100 milyar dolar hedefimize rahatlıkla ulaşacağımıza inanıyorum.
Kıymetli misafirler, ekonomik ve ticari ilişkilerimizin gelişmesinde artan karşılıklı yatırımların önemli bir rolü bulunuyor. 2021 yılının Haziran ayı itibariyle Türkiye'de faaliyet gösteren Amerikalı şirket sayısı 1971'e ulaştı. Amerika'nın Türkiye'deki doğrudan yatırımları 13 milyar doları buldu. Türk yatırımcıları da Amerika'da 7,2 milyar dolarlık doğrudan yatırım yaptı.
Konuşmasında 19 yıllık iktidarları döneminde yapılan çalışmalar hakkında da bilgi veren Erdoğan, uluslararası yatırımcıların ülkemizde güvenle yatırım yapmaları için gerekli yasal düzenlemeleri hayata geçirmeye devam edeceklerini söyledi.
Son 19 yıldır aralıksız sürdürdüğümüz reform gündemimizden de kopmuyoruz. Kısa süre önce insan hakları eylem planımız ile ekonomi reform paketimizi milletimizle paylaştık. Ülkemizi sivil, daha demokratik ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşturma hedefiyle başlattığımız çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Uluslararası yatırımcıların ülkemizde güvenle yatırım yapmaları için gerekli yasal düzenlemeleri hayata geçirmeye devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Hava Yolları'nın uçuşları hakkında da bilgi verdi.
Küresel ekonomi ve üretim paradigmasında yaşanan köklü değişimleri de yakından izliyoruz.
Amerika'da 10 noktaya doğrudan uçuş gerçekleştirildiğini anlatan Erdoğan, 23 Eylül'de Dallas Havaalanı'ndan da uçuş başlatılacağını açıkladı.
Önümüzdeki dönemde daha da ilerleteceğimize inanıyorum. Bayrak taşıyıcımız Türk Hava Yolları Amerika'da halihazırda 10 noktaya doğrudan uçuş gerçekleştirmektedir. 23 Eylül'de Dallas Havaalanı'na da uçuş başlatacaktır. Türk Hava Yolları'nın gelişmiş ağıyla kurulan bu hava köprüsünün turizm başta olmak üzere ilişkilerimizin her boyutuna müsbet yansımaları olacağı aşikardır.